Saçlarımı sarıya boyadığımdan beri dişlerimden biraz rahatsız olmaya başlamış. O yüzden bugün yeni bir bakım rutinini deneyeceğiz. Öncelikle dil sıyırma aşamasıyla başlıyoruz. Ben bunun için hem geniş ağzı hem de paslanmaz çelik olması sebebiyle Zubio'nun dil sıyırıcısını kullanıyorum. Dilimizi gerisinden öne doğru dilimizi sıyırarak geliyoruz ta ki dilimizin üstündeki beyazlık gidene kadar. Step iki, diş fırçalama. <laughs> Şimdi kuru fırçamızın üzerine nohut tanesi kadar diş macunu sıkıyoruz. Minnak bir şey. Bunun için ben içinde S L S renklendirici, tatlandırıcı gibi şeyler bulundurmayan Zubio'nun beyazlatıcı diş macununu kullanıyorum. Vegan ve temiz içerikli olması da beni bayağı rahatlatıyor. İçeriğindeki florür ve hidroksiapatit sayesinde dişlerinizin daha beyaz gözükmesini sağlıyor. O yüzden dişlerimizin arka kısmından ön kısmına doğru yavaşça fırçalayarak geliyoruz. Her dişin üstünde üç dört saniye tutarsanız daha etkili sonuç alabilirsiniz. Şimdi üçüncü aşama olarak diş ipi kullanacağız. Diş ipini böyle diş macununa sürerseniz dişlerinizin bütün çevresine ulaşmış olacaksınız. Son aşama ağız bakım suyu. Let's check.